Adetliyken salavat getirilebilir mi? Salavat dedikleri nedir? Biliyorsunuz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Şimdi salavatın bu türü, bu şekli. Yani peygambere salatü selam getirin ayeti var. Ama İnna Allaha ve melâiketu yusallûne alen nebi. Allah ve melekler peygambere salat ederler gibi emirler, bilgiler var. Ama Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebina Muhammed gibi uzun salatü ve selamın şemaları Kur'an'da yer almamıştır. Hadislerde vardır. Bu nedenle de adetliyken salat getirmenin dinen bir dua olduğunu, bir zikir olduğunu biliyoruz. Sakıncası yok. Yani çünkü adetliyken Kur'an-ı Kerim'e dokunmak doğru değildir. Çok ihtiyaç varsa, zaruri bir durum varsa bir ayete illaki bakacaksa bakar, onlar istisnai haller. Ama normal şartlar için söylüyorum. Bu nedenle de adetliyken bir insan, bir kardeşimiz, bir hanımefendi salat getirebilir. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Her türlü duayı okuyabilir. Kur'an'dan ayetleri dua niyetiyle okuyabilir. Sakıncası yok diye ifade etmiş olalım.